Güzeldir anneciğim.
Noktayı koyduk ya burada. <laughs> Evet, konuşmacımız var mı? Bak, kamera açık. Söylemek isteyen birisi varsa bir şeyler alabiliriz.
Türkü söylüyor güzel.
Nerede bizim Sivaslı kardeş? Sivas, al bana şunu. Anlaşıldı. Gel buraya.
Sahneyi görünce dayanamıyorum.
Abi o değil ya, ben oturuyorum. Ne güzel, ne güzel yerimde oturuyorum ben ya.
Buraya gel, buraya, buraya.
Dur geliyorum. Çok teşekkürler arkadaşlar. Hepiniz Bayburt'umuza hoş geldiniz. Burada size e, Bayburt türküleri olmasa e, bile e, burada akustik güzelmiş arkadaşlar. Evet. E, gel abi sen de otur. Evet. Geç abi geç. Bir türkü şöleni yapalım o zaman. Ama kısa. Otobüsler bekliyor malum. Tamam. Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü. Sen Sivas'ı seyret, yar ben de seni, yar ben de seni. Sen Bayburt'u seyret, yar ben de seni, yar ben de seni. Sen Bayburt'u seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni. Sen Bayburt'u seyret, yar ben de seni, yar ben de seni, yar ben de seni. Teşekkürler arkadaşlar, çok sağ olun.
Bir tane daha alalım. Güzeldi. Gerçekten güzeldi.
Saygısız olmazsa ceketimi çıkarabilirim. Ee, ne okuyalım abi? Ne okuyalım abi? Ne okuyalım Emrullah?
İlahi de olabilir.
İlahi söyle.
Aynen, o da olabilir.
Hocam o zaman biz ee, güzel böyle ee, bir türkü okuyalım. Erzurum türküsü okuyalım değil mi? Sıkıntı olur mu? Olmaz değil mi? Erzurum dağları da kar ile boran, Erzurum dağları da kar İle boran aldı içerimi de derd ile verem. Sizde bulunmaz mıdır bir kurşun da alem? Yazam arzu halımı da yare gönderem. Oy beni beni maralım beni. Çıkayım şu dağlara da kurt yesin beni. Seni değil, satarım şu canımı da alırım seni değil. <laughs> Ya, çok
Ya arkadaşlar, derdiler Sivaslıların sesi güzel ama gerçekten de güzelmiş.
estağfurullah. Allah
He he, güzelmiş. Tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Ee, rehberimiz, rehberimiz gel buraya diye nereye gidiyoruz?
Abi bak sana bir Sivaslı daha tanıştırayım. Bu çocuk, bak onun da sesi güzel bak.
Sivaslı mı o da? Sesi güzel.
Evet.
Nereye gidiyoruz buradan? Gökçedere'ye gidiyoruz. Murat Akkoyunlu bizi bekliyor orada. Akkoyunlu zaten o da tarihçi bir abimiz. Bilgi verecek, detaylı bilgiyi. Birlikte orada güzel bir aydınlanalım. Haydi bakalım gidiyoruz.
Eyvallah abi, sağ ol.